Kelime hazineniz ne kadar geniş olursa arkadaşlar o kadar okuma ve anlama beceriniz de ilerleyecektir. Bununla birlikte konuşma beceriniz de hızla gelişecektir. Hadi başlayalım. Uphold, uphold, uphold onaylamak demektir. Judge upheld the county court's decision. Yargıç ilçe mahkemesinin kararını onayladı. Check in, check in, check in kayıt yaptırmak demektir. I'm just about to check in. Tam giriş yapmak üzereyim. Go up, go up, go up yükselmek demektir. Fees are about to go up. Ücretler yükselmek üzere. See off, see off, see off birini uğurlamak demektir. My parents saw me off at the airport. Ailem beni havaalanında uğurladı. Put up with, put up with, put up with bir şeye katlanmak demektir. We had no choice but to put up with it. Ona katlanmaktan başka seçeneğimiz yoktu. Asset, asset, asset değerli varlık demektir. Our employees are our most valuable assets. Çalışanlarımız bizim en değerli varlıklarımızdır. Sour, sour, sour ekşi demektir. The milk has gone sour. Süt ekşimiş. Ceasefire, ceasefire, ceasefire ateşkes demektir. The ceasefire will begin. Ateşkes başlayacak. Care for, care for, care for birine bakmak veya ilgilenmek. He sent money to care for his father. Babasına bakmak için para gönderdi. Significant, significant, significant önemli demektir. I thought it might be significant. Onun önemli olabileceğini düşündüm. Evet arkadaşlar, bugünkü kelimelerimizi burada sonlandırıyoruz. Bu kelimeleri bir defa benimle beraber bu şekilde tekrar etmenin yanında bir defa da videonun sesini kapatıp arkadaşlar birisine anlatır gibi sesli bir şekilde okursanız arkadaşlar göreceksiniz ki zamanla kelime hazineniz çok gelişecektir ve bununla birlikte bu öğrenmiş olduğunuz kelimeler zihninizde kalıcı olarak yer edecektir. Aynı zamanda konuşma beceriniz de bu sesli tekrarınızdan dolayı daha hızlı gelişecektir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.